Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde sen en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrini ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar, Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdunu alçaklarla uğratma sakın. Siper et gövdene dursun bu hayasız cakın. Doğacaktır sana vaat günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme, tanı. Düşünü altındaki binlerce kefensiz de tanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme, bu dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Sekinet vatanın uğruna olmaz bir feda. Şu heda fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd bin secde eder varsa taşım. Her cedihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş eder belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihler. Yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklai.